Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı göz atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Fox TV'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapımı dizisiyle ekranlarda yerine bir seneye aşkı sürdüren Hande Erçel uzun bir sezonun ardından tatile yorgunluğunu atmaya tercih etti. Önceki kız arkadaşlarıyla gittiği tatilde kırmızı bikinisiyle olay olan Hande Erçel şimdi de sevgilisi Kerem Bürsin'le gitmiş oldu. Tatilde resmen döktürdü. Paylaşımlarının asla durdurak vermeyen Hande Erçel kendi Instagram hesabında sürekli karelerini tüm hayranlarıyla paylaşıyor. Güzel oyuncumuz. Bizler de sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım sona kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.